Muazzam bir etkinliğe e, ev sahipliği yapan Gıda Perakendecileri Derneği'ni kutluyorum, tebrik ediyorum. Muhteşem bir, e, her, her sene olduğu gibi çok e, etkili ve muhteşem bir etkinliğe e, imza attılar. E, tüm yönetim kurulunu, tüm üyelerini kutluyorum. E, bugün e, beni hafife alma e, diyenler için buradayız. Beni Hafife Alma projesi kapsamında e, bu yıl ilkini düzenlediğimiz e, bir yarışmamız var. İşte inovatif fikirlerin, inovatif projelerin e, değerlendirdiğimiz Türkiye'nin dört bir yanından e, yöresel ürünleri, e, yöresel ürün üreticilerine ses olmak, kırsala ses olmak e, maksadıyla e, geliştirilmiş Beni Hafife Alma projesini bir de dedik yarışmaya dökelim. E, bu e, Türkiye'nin dört tarafından e, olan bu fikirleri hayata geçirelim, onları ödüllendirelim, motive edelim. E, bu nedenle e, sağ olsunlar Gıda Perakendecileri Derneği ile birlikte biz Güvenilir Ürün Platformu böyle bir yarışmaya e, soyunduk efendim. E, yaklaşık yirmi ikiye yakın e, proje ve fikir e, başvurusu aldık. Ön değerlendirme sonunda da e, bunu dörde indirdik. Birazdan kazananı siz belirleyeceksiniz. Siz de oylarınızla belirlenecek. E, bugün aramızda bu e, dört projeyi birazdan sunacaklar. E, hepsi birbirinden kıymetli, çok e, değerli projeler, fikirler e, ve gerçekten de Türkiye'nin dört bir tarafından geldiler. İşte Mersin'den gelen var, e, Ordu'dan gelen var, e, farklı illerden gelenler var. Onları dinleyeceksiniz. Çok kısa, zamanımız kısıtlı olduğu için çok kısa bir şekilde ve özet olarak sizlere e, projeleri aktaracaklar. Hemen akabinde gerek e, ekrana yansıyan e, Q R kodla gerekse yaka kartlarınızın arkasındaki e, Q R kodu taratarak oylamanızı yapabileceksiniz. Oylama sonunda kazanan belirlenecek ama burada açıklamayacağız. on altı Ekim'de ikinci Uluslararası Güvenilir Ürün Zirvesi'nde sizlerle birlikte, sizleri de davet edelim bu arada, sizlerle birlikte bütün kamuoyu öğrenmiş olacak kazananı. Oraya da bekliyoruz dedikten sonra çok fazla sözü uzatmayıp ilk e, projesini sunmak üzere Ethem Gözkonan'ı e, Bio İnovasyon Merkezi projesiyle e, anlatmak üzere sahneye davet ediyoruz efendim. Buyurunuz Ethem Bey. El mikrofonu var sanırım, değil mi? Teşekkürler. Hoş geldiniz. Ethem Bey Ordu'dan geliyor. Buyurunuz.
İsmim Ethem Gözkonan. Ee, Ordu Büyükşehir Belediyesi Tarım ve Hayvancılık Hizmetleri Daire Başkanı olarak görev yapıyorum.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Projemiz Biyoinovasyon Merkezi iki bin yirmi bir yılında e, ortaya koyduğumuz bir fikirdi. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Bakanımıza bu konuyu açtığımızda e, bilimsel yönü dolayısıyla dikkate aldı e, ve bize bununla ilgili gereken her şeyi yapmamız için e, destek verdi. Biyoinovasyon Merkezimiz e, Ordu'da atıl olan eski bir okul binasında kurduğumuz bir ortak laboratuvar, doku kültürü laboratuvarı, topraksız tarım ünitesi, ata tohum merkezi, e, distilasyon ünitesi ve eğitim merkezinden oluşan bir e, hareket noktası. Bu hareket noktasında bizim amacımız üreticilerimize e, teknoloji transferi yapmak. Ancak e, bunun öncesinde de altında yatan fikir aslında olası iklim krizi ve gıda arzı güvenliğiydi. Bu e, doku kültürü laboratuvarımız aynı zamanda benim uzmanlık alanım doku kültürü. Bitki biyoteknolojisinde e, hemen hemen her şeye imkan sağlayan bir e, sektör, öyle tanımlayabilirim. Üretiminde güçlük olan veya herhangi bir şekilde herhangi bir yerde gördüğünüz bir bitkiyi genetiğine müdahale etmeden klonlamak suretiyle çoğaltabildiğimiz, istediğimiz sayıya ulaştırabildiğimiz elli metrekarelik bir alanda iki üç çalışanla bir bitkiyi yılda yüz bin adete kadar çıkarabildiğimiz ve genetiğine en ufak bir müdahalede bulunmadığımız bir yöntem çok önemli. Ülkemiz açısından da çok önemli. Ee, bu laboratuvar onun için bizim için çok önemliydi. İlk önce onun kuruluşunu gerçekleştirdik. Aynı zamanda bununla ilgili geçen sene bir uygulama örneğinden bahsetmek istiyorum. Geçen yıl bir ilçemizde e, halk tarafından çok beğenilen ancak yok olmaya yüz tutmuş bir e, yöresel armut çeşidini doku parçası almak suretiyle doku kültürü laboratuvarında e, bin beş yüz adet üretip tekrar e, ilçeye dağıtımını gerçekleştirdik. Yani herhangi bir bitkiyi korumaya alabileceğimiz gibi yetiştirmesinde veya e, fidesinde, fidanında erişimde güçlük olan bütün bitkileri seri bir şekilde üretebileceğimiz bir ortam, doku kültürü laboratuvarımız. E, Ata Tohum Merkezi'nde yine üreticilerimizin, mahalli bilirkişilerimizin beyanlarıyla e, kayıt altına aldığımız tohumların en az iki yıl deneme üretimlerini gerçekleştirdikten sonra tohum üretimine geçip üreticilerimize dağıttığımız tohumlarla ilgili herhangi bir bedel almayıp karşılığında onlardan verdiğimiz kadar tohum aldığımız bir döngü. Bu şekilde iki, üç, ikinci, üçüncü yıldan sonra hiç tohum üretmeye ihtiyacımız olmadan üreticilerimizin birbirlerine tohum üretmesini sağlamış oluyoruz. Distilasyon ünitemizde e, tıbbi aromatik bitkilerle ilgili pek çok çalışmamız var elimizde. Bunların e, katma değerinin elimizde kalacağı şekilde e, gereken uygulamaların neler olabileceğini hem üreticilerimize eğitimini verdiğimiz hem onlara ücretsiz kullandırdığımız bir alan oluşturduk. Aynı şekilde kendi deneme parsellerimizde de bununla ilgili üretimler gerçekleştirdik. E, katma değerin tamamının üreticimizde, elimizde kalmasını sağlamaya yönelik bir çalışma.
Bir de eğitim merkezimiz var. Dediğim gibi asıl önemli olan topraksız tarım ünitemiz. Burada da dikey tarım üniteleriyle ilgili çok önemli çalışmalar yaptık. Daha çok e, hidroponik sistem, yani suyla yapılan yetiştiriciliğe yönelik, iklimden bağımsız ki bu yıl biz bunu kendi parsellerimizde hissettik. iki bin yirmi bir yılında bu konuda ortaya koyduğumuz fikirle bu yıl e, yüz metrekarelik alanda yaklaşık otuz dört bin adet e, bitki üretebildiğimiz bir noktaya geldik.
Evet.
E, bir kişiyle Bir kişiyle e, yirmi yirmi beş santimetre karelik alanda kırka yakın bitkinin dikey modellerle üretilmesine imkan sağlayan basit e, plastik aksamlardan oluşan modüller yaptık. El imalatı modüller.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bunlarla ilgili üreticilerimize e, eğitimler verdik.
Toparlarsak sevinirim.
E, burada önemli olan biyoinovasyon merkezi ile ilgili e, üreticilerimizin teknolojiyle kendi e, alanlarında birleşmesini sağlamaktı. E, burada e, bu konuda bilgilendirme yapmak için fırsat tanıdığınız için de size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldiniz, bilgilendirdiniz.
Bir açıklama yapabilir miyim müsaadenizle?
Olur, çok kısa olsun çünkü e, sırada bekleyenler var lütfen.
Şimdi hazır böyle bir ortam bulmuşken az önce hani gerek e, perakende temsilcileri gerek toptan veya e, herhangi bir firma fark etmez. Herhangi bir tarımsal ürüne ihtiyaç olması durumunda sözleşmeli e, bir üretim yapmak isteyen işletme olursa e, biz yirmi yedi bin dekar araziyi ektirdik. Geçtiğimiz yıl sözleşmeli üretim için üreticiye de destek verir, çalışmalarına katkı sağlamak isteriz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler Ethem Bey.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Buyurunuz. Çok teşekkürler. Hemen zaman kaybetmeden Seyit Uğuz Bey'i e, davet edelim. Seyit Bey foto biyoreaktör sistemlerini e, bizlere anlatacak. Buyurunuz efendim.
Teşekkürler. E, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. E, ben Bursa Uludağ Üniversitesi e, Ziraat Fakültesi Biyosistem Mühendisliği bölümünde araştırma görevlisi olarak görev yapmaktayım. E, sizlere tavuk kümeslerinden kaynaklanan e, kirletici gazların bir fotobiyoreaktör sistemiyle azaltılmasından bahsedeceğim. TÜBİTAK projesi kapsamında e, çalışmalarını yürüttüğümüz çalışmamızda e, tavuk kümeslerinde yoğun olarak üretilen amonyak ve karbondioksit gazlarının e, kümeslerin dış cephesine entegre edilecek, edilecek olan e, bir fotobiyoreaktör sistemi verilerek e, mikroalg üretilmesi, bu sayede kirletici gazların atmosfere salınımının engellenmesi, e, elde edilecek mikroalg biyokütlesinin ise tekrar e, tavuk yemi olarak kullanılarak sisteme dahil edilmesi e, amaçlanmaktadır. E, bu sayede e, hem e, yenilenebilir ham madde kaynağı olan mikroalg üretilecek ve bu sayede kirletici gazlar temizlenebilir olacaktır. E, bir fotobiyoreaktör sistemde bugün e, mikroalg üretmek için ya da mikroalg, e, bir ton mikroalg üretmek için yaklaşık bir nokta sekiz ton karbon absorbe edilmektedir. E, tabii bu da üretim yapılacak tesisin karbon ayak izini düşürebilecektir. E, ayrıca e, sistemden çıkan, özellikle hava yoluyla çıkan bütün atıklar fotobiyoreaktör sisteme verilerek e, atıkların atmosfere salınması engellenecek. Üretilen mikroalg büyük kütlesi tavuğa tekrar yedirilerek de sürdürülebilir bir döngü, e, sıfır atık döngüsü sağlanabilir olacaktır. E, tabii bu sistem sadece tavuk kümeslerinde sınırlı olmayıp e, baca gazı emisyonu yayan ya da e, kirli atıkları olan bütün üretim tesislerine entegre edilerek hem karbon ayak izi düşürülebilir hem de kirleticilerin atmosfere salınması engel olabilir. E, ayrıca kümeslerin dış cephesine entegre edilecek olan bu fotobiyoreaktör sistem e, dış cephede e, kümes için bir yalıtım etkisi yaratabilir. Ayrıca kümesin iç ortamında e, loş bir ortam yaratarak aydınlatmaya katkı sağlayacaktır. E, ve bu sayede sürdürülebilir bir üretim sağlayacaktır. E, bu kadar bahsedeceğim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim katılımlarınız için.
Çok teşekkür ediyoruz Seyit Bey. Sağ olun, buyurunuz. Evet, Özge Hanım'ı, Özge Özmen Mersin'den katılıyor. Mersin Ticaret Borsası adına katılıyor. Buyurun.
Teşekkür ederim. Merhabalar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Adım Özge Özmen, Mersin Ticaret Borsası Bakliyat Araştırma Merkezi'nde Ar-Ge ekibi yönetiyorum. Ee, şimdi bakliyatlardan nohut ve mercimek özellikle ülkemizde çok geniş bir şekilde var. Ee, her ne kadar fasulyenin genetiği ülkemize ait olmasa da milli kültürümüz olarak fasulye bulunuyor. Ülkemizde son zamanlarda özellikle gelişmiş ülkelerde de bakliyat kültürü değişmiş durumda. E, temel gıdalarda, ekmek, kraker, cips gibi temel gıdalarda bunlar artık bakliyat kullanılıyor. E, biz de Bakliyat Araştırma Merkezi olarak bakliyata katma değer katmayı hedefliyoruz. Bu yüzden kırmızı mercimek krakerini ürettik. E, biraz araştırma merkezinden bahsetmek gerekirse Türkiye'deki ilk ve tek bakliyat araştırma merkezi. E, Çukurova Kalkınma Ajansı ve Mersin Ticaret Borsası desteğiyle kuruldu. E, hedefimiz, e, ülkemiz büyük bir bakliyat ihracatçısı. Dünyada şimdilik üçüncü sırada. E, hedefimiz bakliyatı temizleyip paketleyip satmak yerine o bakliyata e, katma değer katarak inovatif ürünler elde etmek. E, biraz ürününden bahsetmek gerekirse öncelikle tahılla yapılan her şeyi biz bakliyatla yapmayı hedefliyoruz ve bu sadece başlangıcımız. E, mercimek krakerinde bazı özellikleri var. Bu tahıllarda olmayan özellikler. Yüksek lif içeriğine sahip mercimek krakeri, o yüzden doyurucu. Bitkisel protein kaynağı, buranın özellikle altını çizmek istiyorum. Gelişmiş ülkelerde artık bitkisel proteinlere ağırlık veriliyor. E, bakliyatlarda özellikle kırmızı mercimek gerekli olan dokuz amino asidi, vücudumuz için gerekli olan dokuz amino asidin sekizini içeriyor. Ve dediğim gibi artık trend bu yönde, bitkisel protein yönüne kaydığı için e, kırmızı mercimek krakerimiz de bitkisel protein yönünden oldukça zengin. Ayrıca vejetaryenler için bir alternatif. Zaten et tüketmeyenler ya da tüketmek istemeyenler ya da daha sağlıklı beslenmek isteyenler için bitkisel proteinimiz bir alternatif oluşturuyor.
Ayrıca mercimek krakerimizde hiçbir şekilde gluten bulunmuyor. E, bu da çölyak hastaları için oldukça önemli. Sadece çölyak hastaları için değil aslında, sağlıklı beslenmek her, isteyen herkes için, e, glutensiz beslenme ya da tercih yapanlar için bu oldukça önemli. Mercimek krakerimizde hiçbir şekilde gluten bulunmuyor. Ayrıca piyasada bulunan glutensiz ürünlerin çoğu pirinç unundan yapılıyor ve bu kan şekerini hızlı bir şekilde yükseltiyor. E, diyabet hastaları için bu sıkıntı. Bizim kırmızı mercimek krakerimizin e, glisemik indeksi düşük olduğu için kan şekerini hızlı yükseltmiyor. Böylece de e, bu glutensiz alternatiflere bir e, yelpazesinde bir alternatif oluşturuyoruz. E, kraker olduğu için ara öğünlerde oldukça besleyici. E, her şekilde dışarıdan alıp direkt tüketebiliyorsunuz sağlıklı bir şekilde. E, herhangi bir şekilde trans yağ içermiyor ürünlerimiz. Ayrıca çeşitli tohumlarla, ayçiçeği tohumu olsun, haşhaş olsun ya da çeşitli baharatlarla lezzet, lezzetlendirip e, şey ürün skalamızı genişletiyoruz. E, ayrıca yine bakliyattan yapılan dip soslarla krakerimizin tüketilmesini hedefliyoruz. E, tüketiciler e, testinde, yapılan tüketici testinde krakerimiz oldukça beğenildi. Kırmızı mercimeği ya da turuncu mercimeği nasıl demek isterseniz rengini olduğu gibi koruyoruz. Bu da antioksidan aktivitesini yükseltiyor ve vücudumuz için yararlı. Kırmızı mercimek krakeri sadece bizim için bir başlangıç. Protein, bitkisel kaynaklı proteinlerde e, et çalışmalarımız var. Ayrıca peynir çalışmalarımız var. Araştırma merkezimiz bu şekilde ilerliyor. Amacımız dediğim gibi sadece paketlenip satılan e, bakliyat ürünlerine katma değer katmak, inovatif yeni ürünler üretmek. Bu Türkiye'de çok yeni bir pazar, dünyada gelişmekte olan bir pazar. Oldukça önü açık bir pazar. Biz de bu pazardan pay almak istiyoruz. E, bunu ticarileştirmek için de kendi üyelerimiz ya da e, başka fabrikalarla falan iletişim halindeyiz. Bunların ticarileştirip bir an önce piyasaya sunulmasını istiyoruz. Çünkü gerçekten yenilikçi ve oldukça e, popüler olacağını düşünüyoruz.
Çok, çok teşekkür ediyoruz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sağ olunuz. Çok teşekkürler. Evet, son e, proje e, Volkan Yedek, N L K Soft Smart Technologies adına e, sizlere anlatacak. Buyurunuz Volkan Bey. Hoş geldiniz tekrar.
Ee, ismim Volkan Yedek, herkesi saygıyla selamlıyorum. Ee, bizim N L K Soft ailesi olarak projemiz biraz daha tarımı dijitalleştirmeye yönelik bir projedir. Ee, bu projemizde ağırlıklı olarak robotlarımızı kullanarak, robotlarımız sayesinde ağaçlarımızı, ürünlerimizi e, hastalığa kapılmadan e, ve sulamayı, vahşi sulama veya kötü ilaçlama yapılmadan kontrollü bir şekilde database'den çekeceğimiz e, verilerle el değmeden insan faktörünü en az minimuma indirecek seviyede e, bir ürün elde etmek. Bunun avantajları arasında şunlar var. E, tabii son zamanlarda ve e, genel olarak kullanılan e, tarımsal Araçlarımız fosil yakıtla kullanılmakta ve bu fosil yakıtlar hem geleceğimizde karbon salınımına e, olumsuz yönde etki etmekte hem de organik ürün tüketimimizi e, düşürmekte. Şimdi bizim e, üretmek istediğimiz robotlarımızın en büyük avantajı tamamen akıllı robotlar olacak. Projemiz kapsamında bu robotlarımız ağaçlarımızdan ve bitkilerimizden numune alarak e, vahşi sulama ve vahşi ilaçlamayı engelleyeceğiz. Amacımız şu yönde, ağaçlarımıza örneğin e, akıllı robotlarımız numuneler alarak hangi ağacın, hangi ürünün, hangi ilacı ihtiyacı varsa kendisi onu sadece ilaçlayarak diğer ilacı ihtiyacı olmayan ürünlerimizi, e, mahsullerimizi korumuş olacağız. E, diğer bir yönden vahşi sulama ve kurak sulama yönteminde de kullanacağımız sensörler ve kameralar sayesinde e, makinalarımız, robotlarımız tamamen el değmeden insan faktörünü en aza düşürecek şekilde e, sulama ve ilaçlama yapacak. Tabii bunun e, maliyeti düşürerek karlılığı ve geliri arttıracağını hedefliyoruz. Akabinde e, biz deprem bölgesinde olduğumuz için çok fazla dışarıya göç verdik ve insanlarımız e, tarımla uğraşan insanlardı birçok kısmı. E, bundan dolayı da biz bu şekilde tarımı cazibe merkezi haline getirip o insanlarımızı tekrar e, memleketlerimize kazandırmak istiyoruz. Bunun yanı sıra e, istediğimiz başlıca şeylerden birisi de e, karbon ayak izimizi azaltmak tabii ki. Çünkü tarlalarımıza ne kadar fosil yakıtlı araçlarımız girerse biz aslında o kadar e, kötü, kalitesiz ve verimsiz ürünler arıyoruz. Bizim üretmek istediğimiz bir diğer ürünümüz ise e, akıllı robotlarla toplama robotumuz. Bu robotun en büyük özelliği hasat zamanımız e, başlangıç ve sonun tam ortasında olduğundan rekoltemizi biz yüzde on civarında kaybediyoruz. Robotlarımızla sürekli bir hasat yöntemi geliştireceğimiz için olgun ve çürümemiş meyvelerimizi ve ham olan meyvelerimizi daha ayrı bir zamanlarda toplayarak optimum verim seviyesine ulaşmak istiyoruz. Bu sayede ülkemize gelir kaynağı sağlayacağımız gibi akabinde de halkımıza daha çok e, daha rasyonel, daha optimum e, ürünler kazandırmak istiyoruz. Bununla birlikte son olarak da söyleyeceğim, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün milli ekonominin temeli tarımdır sözüne biz N L K Soft ailesi olarak koşulsuz olarak riayet ediyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz Volkan Bey. Sağ olun. Ee, şimdi isterseniz e, bu sunumları e, burada liste olarak da görelim. E, bu arada e, gene Q R kodu yansıtırsak e, oylama konusunda e, daha rahat etmiş oluruz diye düşünüyorum. E, gene yaka kartlarınızın arkasında da e, Q R kodu göreceksiniz. Buradan oylamayı yapabilirsiniz. Ben de hemen e, iner inmez mutlaka oylamamı yapacağım. Benim de aklımda bir şeyler var. E, umarım e, en iyisi kazansın. on altı Ekim'de de e, kazananı açıklayacağız. Hatta Başkanımız Alp Bey açıklayacak. on altı Ekim ikinci Güvenilir Ürün Zirvesi'nde e, Crowne Plaza'da olacak, Florya'da. Hepinizi e, bekliyoruz bu arada. Bu sene perakende e, sektörüyle birlikte deprem bölgesindeki kooperatifleri ağırlıyoruz. üç yüze yakın kooperatif ve yerel üretici. Onlar sizlerle tanışmayı çok istiyorlar. E, hepinizi bekleriz dedikten sonra e, sanırım oylama tamamlandı, doğru mu? Peki, çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Keyifli bir e, zirve diliyorum size. Görüşmek üzere.